Merhabalar. Birçoğunuz bir bal porsuğunun bir yılanla mücadelesinden sonra yılanı afiyetle yediğini ya da herhangi bir hayvana kafa tuttuğunu görmüşsünüzdür. Birçok hayvanla karşılaştırıldığında küçük bir bünyeye sahip bu tür akıl almayacak işlere kalkışıyor. Korkusuzluğu ve cesareti yüzünden Guinness Dünya Rekorlarındaki adı World's Most Fearless Creature, yani dünyanın en korkusuz hayvanı olarak geçiyor. Bu hayvanı biraz daha yakından tanımaya ne dersiniz? Bugün sizlere bal porsuğu hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalında sunacağım. Bal porsuğu, Sansargiller familyasının Mellivorine alt familyasındaki Mellivora cinsine ait tek türdür ve on iki tane alt türü bulunmaktadır. Yaşadığı alanlar ise Güney Fas'tan Güney Afrika'ya ve Hazar Denizi'nden Hindistan'a kadar uzanır. Bal porsukları kuru habitatların hayvanlarıdır ve bu bölgelerde yaşarlar. Genellikle yalnız yaşarlar. Güçlü ön pençeleri yuva kazmak için çok kullanışlıdır. Hepçil hayvanlardır ve yenilebilir olan her şeyi tüketirler. Kemirgenler, kuşlar, böcekler, sürüngenler, kurbağalar, meyveler ve sebzeler gibi. Bal porsuğunun adı porsuk olmasına rağmen porsukların aksine gelinciklere daha çok benzemektedir. Bal porsuğu denilmesinin sebebi bal yemeyi sevmelerindendir. Bal porsuğu bal yiyebilmek için arı sokmalarına dahi katlanmaktadır. Bal porsukları pek çok hayvana göre daha zeki olup bazı aletleri kendi amaçları için kullanabileceklerini ispatlamışlardır. Bal porsukları uzun gövdeli olup kısa bacaklara sahiptirler. Vücut uzunlukları elli beş yetmiş yedi santim aralığında, kuyruk uzunlukları ise on iki otuz santim aralığındadır. Dişiler erkeklerden daha küçüktür. Erkekler dokuz ile on altı kilo arasında, dişiler ise beş ile on kilo arasındadır. Derileri çok gevşek ve kalındır. Gevşeklik onlara serbestçe dönme ve yakalandıklarında savaşma yeteneğini sağlar. Kürkleri sırt taraflarında beyaz veya gri ve omuzlardan aşağı siyahtır. Bal porsukları oldukça kalın bir deriye sahiptir. Bu diğer yırtıcı hayvanların saldırısına karşı dayanıklı olabilmelerini sağlar. Derileri kalın olmasına rağmen oldukça gevşektir. Yani çok rahat bir şekilde istedikleri tarafa çok hızlı dönebilmelerine izin verir. Ayrıca kıllarla kaplı kısa kuyrukları diğer hayvanların saldırılarından kolayca kurtulmalarını sağlar. Diğer bir olay, bal porsukları yavrularına zehirli böcek ve hayvanlarla yavaş yavaş tanıştırır. Avlanma sürecine akrep gibi zehirli hayvanları yiyerek başlayan bal porsukları yetişkinliğe eriştiğinde zehirli bir kobra yılanını bile yiyecek hale gelirler.
Bilim insanları bal porsuklarından kan aldıktan sonra D N A'larındaki gen dizisini sıraladılar ve gen içinde reseptörü değiştiren birkaç mutasyon keşfettiler. Kobra nörotoksini bu reseptöre de uyuyordu. Kobraların bu nedenle bal porsuğunu felç edemediği düşünülüyor. Bal porsukları kuyruklarının altında kokmuş bir sıvıyı depolayan bir salgı benzine sahiptirler. Bu rahatsız edici kokuyu genellikle bulundukları bölgeleri işaretlemek için kullanırlar. Ancak bir bal porsuğu korkar veya tehdit edilirse kokarca akrabalarının yaptığı gibi kokuyu püskürtmek yerine bir koku bombasını ortama salarlar. Bal porsuğunun kokusu bir kokarca gibi uzun sürmez ancak mesajı aynıdır. Beni rahat bırak. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info at konsantre bilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçip bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın. Hoşça kalın.